Şimdi ise Çorum'a gidiyoruz. Belediye başkanı yolda gören vatandaşlar pazarcı esnafını şikayet etti. Duydukları karşısında şok yaşayan başkan soluğu pazarda aldı ve bakın esnafa cezayı nasıl kesti.
Git dedi bana.
Ne dedi?
Git dedi pazarcı.
Abla gel. Hangi pazarcı sana bunu dediyse o tezgahı kapatıyoruz.
Müşterisine sinek diyene de çattı,
Sinek dedim ben. Sinek mi dedin? Evet. Sinek niye diyorsun? Gerekli işlemlerini yap.
hakaret edene de.
Etmedi. Her pisliği yaptı.
Gel sen de göster.
Göstereyim. Ben şimdi erkek miyim?
Evet.
Yüzüme tüküreceğim mi?
Şimdi bu ifadeyi kullandım mı kullanmadım mı? Tutanağı tutuyoruz ve tezgahı kapatıyoruz.
Yanında bir tane akraban var mı?
Vatandaşın şikayetlerini dinleyen Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşkın duyduklarına inanamayınca deyim yerinde ise pazarı bastı.
Müşteri sinek değil kardeşim. Müşteri veli nimet. Öyle efelenmek yok.
Sana söylerim.
Vatandaş efelenmek yok.
Tezgahları gezip tek tek hesap sordu. Ayrıca hileye başvuranları da deşifre etti.
Şunu göstereceksin ve şunu vereceksin. Bunlar ayrılacak kardeşim.
Başkan Aşkın işinin ehli olanları da böyle tebrik etti.
Tebrik ediyorum seni. Bravo.